Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa, tahmin, taktik, analiz ve bahis yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir Pazar iddaa maç tahminleri, analiz ve yorumları ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı bahis, kombine sistem kuponlarda kullanabileceğiniz maç analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bizde her şey şeffaf. Ekranda gördüğünüz gibi vermiş olduğum dokuz tahminden sekizi başarılı sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat! Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordum. Bu sefer on atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kasanızın risk yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimiz de çok fazla değil. Biraz da şansı yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar, penaltı, hakem hataları vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. Arkadaşlar, iddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemizde açtık. Kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaa kazandıran tahminler nokta com sitemize ulaşabilirsiniz.
Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube'da vermedim. Farklı banko maç tahminlerimi ve banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar, bir konu hakkında veryansında bulunmak istiyorum. İzlenme sayımız oldukça yüksek. Fakat bu kadar başarıya rağmen like, beğenme sayılarımız oldukça düşük kalıyor. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamızın, emeğimizin karşılığını alalım. Bir de lütfen kanala abone olun da izleyin arkadaşlar. İzlenmemiz çok yüksek, o kadar çok kişisiniz ama birçoğunuz kanala abone değilsiniz. Zil işaretine basıp bildirimleri açtığınızda video yüklendiğinde bildirim de gelir. Hadi bildirim istemiyorsunuz da bize ve emeğe destek olmak için abone ola bir tıklayın arkadaşlar. Bir like'a basın ya da beğenmiyorsunuz bir dislike'a da basabilirsiniz. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp takipçi olabilirsiniz. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramızda hoş geldiniz geliyor diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videomuz anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat on dörtte Belarus Perşia Liga'dan Krumkaçi ile Slonim karşı karşıya geliyor. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu bir buçuk üst. Krumkaçi ligde üçüncü sırada yer alıyor. Oynadığı on sekiz karşılaşmada dokuz galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. otuz gol atarken on üç golü kendi kalesinde gördü ve otuz iki puan toplamayı başardı. Krumkaçi'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Dnepr Mogilev'le oynadı ve Dnepr Mogilev'le iki ikilik bir skorla berabere kaldı. Goller açısından Krumkaçi'nin son beş karşılaşmasına baktığımızda Krumkaçi son beş karşılaşmasının üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı.
Maçla ilgili ikinci tercihim ilk yarı sıfır beş üst. Slonim ligde on ikinci sırada yer alıyor. Oynadığı on sekiz karşılaşmada iki galibiyet, beş beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. on dört gol atarken otuz golü kendi kalesinde gördü ve on bir puan toplamayı başardı. Slonim'in form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Volna Pinske oynadı ve Volna Pinske bir sıfırlık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından F C Slonim'in son beş karşılaşmasına baktığımızda F C Slonim son beş karşılaşmasının üç tanesini bir buçuk üste tamamladı. Maçla ilgili üçüncü tercihim ve riskli gördüğüm tercihim maç sonu bir. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınızda ve mantığınızda yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat on dörtte İsveç Division bir Norra'da Bromma ile Silvia karşı karşıya geliyor. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir üst. Bromma oynadığı on altı karşılaşmada on üç galibiyet, üç beraberlik aldı. kırk bir gol atarken altı golü kendi kalesinde gördü ve kırk iki puan toplamayı başardı. Bromma'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada beş galibiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Haninge ile oynadı ve Haninge'yi iki birlik bir skorla yenmeyi başardı. Bromma'nın goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Bromma son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üste tamamladı. Maçla ilgili ikinci tercihim maç sonu iki üst. Silvia ise oynadığı on altı karşılaşmada sekiz galibiyet, bir beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi sekiz gol atarken yirmi beş golü kendi kalesinde gördü ve yirmi beş puan toplamayı başardı. Silvia'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Örebro ile oynadı ve Örebro'yu üç ikilik bir skorla yenmeyi başardı. Silvia'nın goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Silvia son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üste tamamladı. Maçla ilgili üçüncü tercihim ilk yarı sıfır beş üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınızda ve mantığınızda yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat on beşte Norveç Division iki Grup birde Alta ile Flora karşı karşıya geliyor. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir üst. Alta oynadığı on iki karşılaşmada altı galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet aldı. yirmi üç gol atarken yirmi golü kendi kalesinde gördü ve yirmi iki puan toplamayı başardı. Alta'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Flora ile oynadı ve Flora'yı dört ikilik bir skorla yenmeyi başardı. Alta'nın goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Alta son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ikinci tercihim maç sonu iki üst. Flora ise oynadığı on iki karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. sekiz gol atarken yirmi sekiz golü kendi kalesinde gördü ve beş puan toplamayı başardı. Flora'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Bayern'le oynadı ve Bayern'da bir birlik bir skorla berabere kaldı. Flora'nın goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Flora son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili üçüncü tercihim ilk yarı bir üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel oranlı, risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz ikili, maksimum üçlü, maç öncesi kombin olarak dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında ya da arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Şimdi de nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, golvar yüz on yedi nokta com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği de gibi de bir sürü seçeneği bulunuyor.
Şimdi de nasıl da bir kupon oluşturabiliriz diye baktığımızda ikili kombine kuponumuzda ilk karşılaşmam Bromma ile Silvia arasındaki birinci yarı toplam gol bir üst. bir kırk bir gibi oldukça da mantıklı bir oranı var. İkinci karşılaşma Trottur Vogum'la U M F Leitner arasındaki combo bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst bir yirmi yedi gibi de bir oranı var. İkisini çarptığımız zaman bir yetmiş dokuz gibi bana göre oldukça mantıklı, ideal bir oran yapıyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bu işi severek, zevk alarak, profesyonelce yaparsanız başarınızın zamanla arttığını da göreceksiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için kanalımızı arkadaşlarınıza öneriniz ve abone olunuz. Ayrıca beğen tuşuna basmayı da unutmayınız. Kanalımızı zil işaretine basıp takip ediniz ki yeni atılan videolardan haberiniz olsun. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.